Belki şu anda yolda giderken, belki de evde bir şeylerle uğraşırken bu sesi dinliyorsun. Kendini biraz daha odakta, biraz daha farkında hissettiğin bir an bu. Çünkü bugün konuşacağımız konu aslında hepimizin içinde var olan ama genellikle farkında olmadığımız bir güçle ilgili. Zihni yönetebilmek. Lucid rüya çalışmaları ya da hafıza kancası egzersizleri sadece geceyle sınırlı değil aslında. Bu uygulamalar beynin odaklanma, hatırlama, yaratıcılık kapasitesini gündelik yaşamda da güçlendiriyor. Bir bakıma rüyalarla çalışırken aynı zamanda gündüz zihnini de eğitiyorsun. Harvard Medical School'da yapılan bazı nöropsikolojik araştırmalar gösteriyor ki meditasyon, görsel imajinasyon ya da lucid rüya pratikleri gibi odak çalışmaları beynin ön korteks ve hipokampüs bölgeleri arasında yeni bağlantılar kuruyor. Bu bölgeler hafıza ve bilişsel planlama süreçlerinden sorumlu. Yani farkındalık arttıkça hatırlama kapasitesi de doğal olarak güçleniyor. Beyin bu süreçte yeni sinir yolları, sinaptik bağlantılar oluşturuyor. Bu nöroplastisite dediğimiz bir yetenek. Ve güzel olan şu ki beyin yaşıyor, şekilleniyor, değişiyor ve gelişiyor. Sen niyetle odaklandığında düşünce frekansın değişiyor. Bir sembolü hatırlamak için yaptığın minik bir egzersiz bile zihnin içinde yeni bir yönlendirme alanı açabiliyor. Dolayısıyla bu tarz farkındalık çalışmaları zamanla sadece rüya hatırlamayı değil, gündüz yaşamındaki zihinsel netliği de etkiliyor. Toplantıda daha iyi odaklandığını, kelimeleri daha rahat hatırladığını ya da karar verirken sezgilerinin daha berrak olduğunu fark edebilirsin. Bu bir mucize değil, beynin doğası. Çünkü rüya boyutunda yaptığın her bilinçli farkındalık beynin dikkat kaslarını da çalıştırıyor. Yani aslında uykuda bile öğrenmeye devam ediyorsun. Zihin bilinçli farkındalıkla kodlandığında gündüz enerjisini daha dengeli kullanmayı öğreniyor. Bazı araştırmalar lucid rüya pratiği yapan kişilerin gündüz stresle başa çıkma becerilerinde ve bilişsel esneklikte artış yaşadığını gösteriyor. Bu beynin öğrenilmiş sakinlik hali. Çünkü bilinç rüyada bile kaosun içinde merkezde kalmayı öğreniyor.
DreamPro'da bu süreci destekleyen birçok özel teknik var. Hem hatırlama kapasitesini hem de sezgisel farkındalığı güçlendirmek üzerine tasarlandı. Bunlar gerçekten etkili pratikler. Gündüz enerjini odaklamakta zorlandığın zamanlarda bile fark yaratabiliyor. Bu tarz kodlamaları ve zihni yönetme tekniklerini düzenli olarak uyguladığında günlük yaşamında da farklar hissetmeye başlayabilirsin. Bir işi planlarken, yeni bir bilgiyi öğrenirken veya bir kararı verirken düşüncelerinin daha berrak, hafızanın daha güçlü olduğunu fark etmen mümkün. Çünkü beyin düzenli tekrarlanan bilinçli çalışmalarla hem nöronlar arası iletişimi hem de enerji akışını daha dengeli hale getiriyor. Bu durum sadece bilişsel netliği değil, sezgisel kapasiteyi de destekliyor. Zihnin yönetilebilirliği arttıkça hem içsel farkındalığın hem de yaratıcı düşünme gücün doğal biçimde genişlemeye başlıyor. Bu birdenbire değil, farkındalıkla şekillenen bir süreç. Tıpkı kas çalıştırmak gibi. Zihin de yönlendirildikçe güçleniyor. Zihni yönetebilmek aslında onu susturmak demek değil. Aksine onu farkındalıkla yönlendirmek. Düşünceleri bastırmadan hangi frekansın sana ait olduğunu tanımak ve anlamak. Bazen bir sembol, bazen bir nefes, bazen bir niyet cümlesi bunun anahtarı olur. Ve bunu düzenli yaptığında hem sezgisel zeka açılmaya başlar, hem de hafızanın daha canlı çalıştığını fark edersin. Rüyaların daha net, algın daha keskin olur. Ama aynı zamanda da zihnin daha sakin olur. Bilim buna dengeyle aktive olmuş beyin diyor. Spiritüel öğretiler ise uyanmış bilinç diyor. İkisinin de aslında söylediği şey aynı. Zihin yönlendirilebilir bir enerji alanıdır. Ve onu yönlendirmeyi öğrendikçe hem içsel hem de dışsal dünyanda yeni olasılıklar açılır. Şunu hatırlamak güzel olabilir. Rüyalar yalnızca gecenin sessizliğinde değil, gündüzün telaşında da bize rehberlik eder. Sen odaklandıkça bilinç genişler ve her farkındalık anı bir sonraki rüyanın zeminini hazırlar.
İşte o yüzden bugün yapacağın en küçük niyet bile bir nefes, bir sembol, bir düşünce. Zihnin yeni bir bağlantı kurması için yeterli olabilir. Bir sonraki bölümde bu farkındalık alanını biraz daha derinleştireceğiz. Rüya frekanslarının enerjetik yönü, yaratım gücü ve bilinçli niyetin kuantum alanda etkileşimini konuşacağız. Şimdilik sadece şunu hatırla. Zihnini ne kadar tanırsan o kadar özgürleşirsin. Buraya kadar dinlediysen teşekkür ederim. Demek ki sen de rüyaların, enerjilerin ve bilincin gizemli tarafını seviyorsun. O zaman sayfayı takip etmeyi unutma. Çünkü bundan sonraki bölümler de tam senin frekansına göre geliyor.